Şimdi şunu görelim. Bir tabloya veri kaydedelim declare ile beraber. Öncelikle şuraya bir set çekeceğim. Select yıldız from my book store house diye bir tablomuz vardı diye hatırlıyorum. Eğer yanılmıyorsak. Ha, set demişiz buna, pardon. Şöyle select. Okey. Tamam. Şimdi birini güncelleyelim. Mesela hmm, bir fiyat güncellemesi yapalım. Şurada işte book I D'si sekiz olan Martinede'nin fiyatını güncellemek istiyorum. Öncelikle bunu declare ile sağlayacağım. Declare my book price as int, buna işte altmış beş diyorum. Bir kampanya oluşmuş ve bu kampanya bizim arka tarafta prosedürümüzü çalıştırmış. Bu prosedür de geldi burada e, declare'yi tetikleyip fiyatı güncelleyecek. Bu prosedür muhabbetini de ileride göreceğiz zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sonra diyorum ki update update my book store house set book price eşittir my book price where book I D'si kaç olması lazım? sekiz. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geldim. Ctrl F beş diyorum. Ee, one row'un efektlendiğini, yani değiştirildiğini gördük. Şimdi select yıldız from bizim ilgili tabloyu güncelledik. Bakın tablomuzda artık book price'ımızın değeri altmış beş olarak güncellendi arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani declare'leri aslında bu tarzda yapılar için kullanıyoruz. Özellikle function'larda, store prosedürlerde bunlara daha iyi aşinalık kazanacaksınız. Bir sonraki videoda declare'lerle geçici bir tablo nasıl oluşturulur, değer tutan tablolar, bunları göreceğiz. Görüşmek üzere.